Herkesin bu işe sahiplenmesini ve bunu yaşamın bir parçası haline dönüştürmemiz lazım ama önce bir kamu kendi görevini yapması lazım. Evet. Ee, o yüzden kamuyla birlikte başlıyoruz. Yüz makineyle başlıyoruz. Sağ olsun başkanımız bize pozitif ayrımcılık yaptı. Çünkü biz çevre dostu bir şehiriz.
Türkiye genelinde yedi pilot ilden biri olan Gaziantep'te çevreyi koruma adına önemli bir uygulama hayata geçirildi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Depozito Yönetim Sistemi kapsamında yerli üretim olan Depozitosu Olan Ambalaj cihazını hizmete sundu.
Finansman, finansal sistemimiz Emlak Katılım Bankası, bakanlığımızın bankası. Sistem tamamen Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından yürütülen bir sistem başkanım. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Ben öncelikle hoş geldiniz.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, çevre konusunda öncü olmak istediklerini vurguladı.
Biliyorsunuz e, çevreyle alakalı Paris Antlaşması'nı ilk imzalayan ülke olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla birlikte bakanlık hemen ismini değiştirdi ve çok önemli bir ajans kurdu. Çevre Ajansı'nı kuran da dünyada en hızlı ülkelerden bir tanesiyiz. E, bu çok önemli bir uygulama. E, çünkü küresel ısınma had safhada, bu şehre Ocak ayında bir damla yağmur yağmadı. Dün e, bütün dönemlerin en sıcak gününü yaşadık. E, dolayısıyla küresel ısınma ile birlikte bir anda bakıyorsunuz bir selle karşılaşıyorsunuz, bir anda bakıyorsunuz bir yangınla karşılaşıyorsunuz. Doğayı ve çevreyi korumak bizim artık en büyük görevimiz. E, bu e, hem bize emanet hem de yarınlarımız için e, büyük bir görev. O yüzden e, bakanlığımızla çok hızlı koordine olduk. Bizim Çevre Daire Başkanlığımız hemen hızlı bir şekilde koordinasyonu sağladı. Biz başkanımızı ziyaret ettik. Bize dair yapılacak ne varsa biz e, çevreyle ilgili yapılacak her şeyde öncülük yapmak, liderlik yapmak e, ve bu konuda e, bütün şehri buna hazırlamak istiyoruz dedik. Çünkü biz biliyorsunuz E B R D'nin yeşil şehriyiz. Bu yaptığımız çalışmalardan dolayı da Europrize büyük ödülünü aldık. Şimdi tam uygulama zamanı. Uygulama zamanlardan bir tanesi de bu gördüğünüz küçücük bir makine. Ee, ama çok önemli bir makine. Attığımız bir şişe ya ormanın içerisinde mercek görevi görüp yangına neden oluyor, ne ya da Antarktika'da buzulların erimesine neden oluyor. Ee, dolayısıyla bunu e, atmayayım, atmayayım diye, atayım, atmayayım diye bir lüksüm kalmadı. Bunu kesinlikle doğru yönetmem gerekiyor. Bu aynı zamanda sanayinin de ham maddesi. Ee, sanayinin ham maddesini e, organikle inorganiği çok hızlı hayatımıza ayırmamız, e, zihnimizde bunu e, yaşam alışkanlığına dönüştürmemiz ve bunu e, yemek yeme, su içme kadar hayatımızın bir parçası yapmamız gerekiyor. E, bunu da cazibeli kılmak için ajans çok önemli bir çalışma yaptı. Hem Emlak Konut'la elimizdeki en büyük gücümüz Çevre Bakanlığımız çok önemli bir çalışmada. Bunu yaptığınızda bir de cebinize para geliyor.
Ee, çok büyük bir teşvik var. Ee, özellikle bunu hepinizin uygulamasını, bu şehirde bunu çok hızlı uygulayan, hayata geçiren, e, her konuda olduğu gibi iyide, güzelde, hayırda e, birinciliği alan bir şehir olmak istiyoruz ve yarının e, dünyasını, yarının gezegenini koruyarak kullanmak, torunlarımıza güzel bir dünya bırakmak istiyoruz.
Türkiye Çevre Ajansı Başkanı Ferhat Pirinççi ise Gaziantep'in sürece öncülük ettiğini belirtti. Gaziantep'te başlayan bu çevreci uygulamanın ülke genelinde yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Gaziantep yedi ilimizden birisi ve bugün itibariyle Büyükşehir Belediye Başkanlığımız binasındaki bu makinelerle aslında resmen bu süreç Gaziantep'te başlamış oldu. Ben başkanımıza ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü Gaziantep'in bu süreçteki katılımı, teşviki, desteği oldukça önemli. İnanıyorum ki çok kısa sürede Gaziantep modeli diğer illerimizle beraber pilot olarak başlayan illerimizle beraber etkili bir şekilde devreye girecek ve Cumhurbaşkanımızın da talimatlandırdığı gibi, Sayın Bakanımızın da talimatlandırdığı gibi seksen bir ilde yıl sonundan önce hayata geçecek olan bir projemiz söz konusu. Sistemimizin mantığı tamamen şu logoyla ilişkili.
Bu logo çok önemli bakın.
Evet.
Bu logoyla biraz önceki logo aynı.
Şu an evet.